Bugün Babalar Günü. Yıllarca sonu gelmeyen acılarla kavgasını sürdüren, her zaman içinde yoksulluk ateşi yanan, yüreğindeki güzelliklerinden umut besleyen, dalavere, palavra nedir bilmeyen, ömründe gün yüzü görmeyen, hiçbir vakit yüzü gülmeyen, seni şiirlere yazsam, mısralara, dizelere sığmasın. Masmavi çocukluk düşlerimi özledim. Gel tut ellerimden, beni çocukluk günlerimdeki senli günlere götür babam. Gayrı dayanamam sensizliğe, sensiz geçen günlere. Bize hatıra kalan fotoğrafların çoktan küf tuttu. Suskun, paramparça bir ömürdür bedenimde. Hasretinde ne çok ahlar çekiyorum. Senli geçen Zeyrek'li günlerim hiç çıkmıyor aklımdan. Sen gittikten sonra son ışığım olan annem de ölünce esen deli poyrazlar beni sardı. Ne sığınacak bir limanım, ne de beni saracak bir kucak kalmadı. Senden, evet senden hiç ummazdım. Beni düğüm düğüm karanlığa gömüp gittin baba. Babam, nasıl unutabilirim yüzünü, o yeşil gözlerini? Ne olur gel, o büyük avuçlarına al, ellerini arayan şu küçük ellerimi. Yoksuldun fakat gururlu, emekçiydin ama onurlu, adam gibi adamdın babam. Bir efsaneydin sen. Dünyanın en cesur, en humanist adamı. Başında şapkan, elinde keribar tesbih düşmeyen, kimseyi kıskanmayan, aslını, soyunu inkar etmeyen kişilikli babam. Gölgeni, gülmeni, nasihatlerini, dağ gibi duruşunu özledim. Kah işçi, kah çiftçi, kah çoban olan koca yürekli, ne acı, bugün yine Babalar Günü. Sen yoksun babam, sen yoksun babam, sen yoksun babam, yoksun babam.